Göz bağlarını çıkarın. Bu 100 kişiyi dünyanın en büyük tuzaklarına kapattım. Tavanı indirin.
Vay canına.
Ve bu 5 dev tuzaktan sadece ilki. Şu kocaman paintball savaş alanı ya da şu çılgın dönen makine. Hepsi de yarışmacıların sınırlarını zorlamak için tasarlandı. Birinci olan yarışmacı bu eşsiz kupayı kazanacak. Nolan, kupayı ezdirme sakın. Bakın, bu dikenler gerçek değil tabii ama bu ilk tuzaktan kaçmak için gerçek olduğunu düşünün. Çünkü tavan çökmeden elini çözüp de odadan çıkamayan yarışmacılar bu etapta elenmiş olacak. Çıkın, dikenler geliyor. Bakalım kim önce çıkacak. Geç hemen, geç geç hemen geç hadi. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Acele edin, çok az vakit var. Oyun sona erdi. 49 kişi elendi ve 51 kişi yoluna devam ediyor. 4 tuzak kaldı ve akıllara zararı yeni bir tuzak geliyor.
Vay canına ya.
Aşırı çılgın bir şey bu.
Bu resmen delilik.
Delilik bu.
Hoş geldiniz. İkinci tuzaktayız. Şu anda bir paintball arenasında kapana kısıldınız. Bu savaş alanından sağ çıkıp çizgiyi geçip bir karoya basan ilk 20 kişi bir sonraki tuzağa geçer. Heyecanlı gibisiniz. Paintball silahlı gardiyanlardan korkmuyor muyuz?
Hayır.
Bence korkun. Çünkü sadece bir defa bile vurulursanız anında eleneceksiniz.
Orada bana yetecek kadar paintball yok ki.
Evet, ben de hemen arkasında olacağım.
Normalde karşılık verirdim ama silahımız yok. O yüzden pek bayılmadım.
Bir şey daha var. Yeşil ışık yandığında ateş kesilecek.
Ah tamam, fena değil.
O yüzden yerinizde olsam bunu aklımda tutardım. Hepinize bol şans.
Karşıya ilk geçecek olan burada. Hadi. Ben kaçacağım kanka.
Numara 4, unutma. Unutma, unutma, unutma.
Yarışmacılar hazır mısınız? Hazırız. Tamam. 3, 2, 1. Hadi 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 hadi.
Deli gibi ateş açtılar.
Tamam, başladılar.
<laughs> İnanmıyorum.
<laughs> Aa, biri vuruldu.
Ateş devam ediyor.
Vuruldu.
O kadar çok paintball var ki kaçacak yer yok.
Şu an yarışmacıların hepsi vuruluyor.
Sanırım geçebilirim.
Diz çök, hedef düştü.
Aha, bu kapıdan kalkan yapacağım.
Aa, kapıyı kullanıyor. Mermi aldı.
Ah, bakın, minibüsün arkasında güvende.
Biz de öyle yapalım.
Işık yeşile dönünce bitişe koşalım.
Ara vermiyorlar. Yeşil yanınca hareket edeceğim.
Ateşi kesin.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Yeşil, hadi hadi hadi. Bitiş çizgisine koşun, yetişebiliriz.
Finişe doğru koşan iki kişi var.
Ve başardı. Aa, olamaz. Hayır, ikinci yarışmacı elendi.
19 kişilik yerimiz var ve bir yarışmacının kazanması diğerlerini de cesaretlendirdi. Aa, burada bir sürü insan var.